Kripto Expert kanalından herkese selamlar dostlar. Umarım güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Bu videoda NotCoin gibi Telegram üzerinden coin kazandıran başka bir projeyi göstereceğim. Görmüş olduğunuz gibi TapSwap dostlar yeni yeni ünlenmeye başladı. Videonun açıklama kısmında bulunan link ile, yani referansım ile siz de TapSwap kazanmaya başlayabilirsiniz dostlar. Görmüş olduğunuz gibi karşımıza bu şekilde bir ekran gelmekte bot olarak ve play diyorum. Notcoin'de nasılsa bu projede de her şey aynı dostlar. Burada ortada görmüş olduğunuz coin'e tıklayarak siz de TapSwap kazanabilirsiniz. Çeşitli görevler vesaire referanslar bulunmakta. Benim şu anda iki yüz on yedi bin adet TapSwap'ım bulunmakta. Bu az önce üç buçuk milyonu geçmişti. Ben buradan boost'tan özelliklerini arttırdım dostlar. Görmüş olduğunuz gibi Multitap on dört levelde, Enerji Limit on sekiz levelde. Burada Tapbot bulunmakta. Bunu kesinlikle almanızı öneririm. Ayrıyeten Speed de beş levelde ve son levelde görmüş olduğunuz gibi. Buradan isterseniz statülere bakabilirsiniz dostlar. Şu anda online on bin altı yüz seksen kişi bulunmaktaymış ve günlük kullanıcı sayısı dört yüz doksan bir bini geçmiş durumda dostlar. Ayrıyeten burada görevler bulunmakta. Lig atladığınız takdirde size çeşitli ödüller vermekte. Referans bulunmakta dostlar. Referans ne kadar çok kişi getirirseniz size o kadar TapSwap vermekte. Bakın benim levelim Grandmaster dostlar. Burada beş milyonu geçtikten sonra elit olacağız. Bu şekilde çeşitli ligler bulunmakta dostlar. En son lig Mystic. elli milyona ulaştığımızda Mystic ligine ulaşmış olacağız. Referans sistemi bulunmakta. Ne kadar çok kişi getirirseniz size o kadar TapSwap vermekte dostlar. Benim şu anda otuz yedi referansım bulunmakta. Ve şöyle bakacak olursak benim referansım olmasına rağmen benden hızlı lig yükselenler bulunmakta. Görmüş olduğunuz gibi altı milyon TapSwap'ı bulunmakta. Notcoin'i de kimse beklemiyordu. Yakında borsalarda listeleneceği söylenmekte. Siz de daha fazla geç olmadan TapSwap'a başlayın dostlar. Yavaştan başlayın ki zamanla çoğalsın. Gelecekte güzel yerlerde karşımıza çıkması muhtemel. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Yani zaten tek yapmanız gereken belli saatlerde uygulamaya girerek bu ortadaki token'a tıklamak dostlar, coin'e tıklamak. Bakın burada boost kısmı bulunmakta. Günde üçer defa size çeşitli avantajlar vermekte boostlamak için.
Videonun açıklama kısmında referans linkimiz bulunmakta dostlar. Gelecekte TapSwap'ta güzel borsalarda listelenebilir açıkçası. Şimdiden kazımaya, kazanmaya başlayın bence. Umarım videoyu beğenip kanalımıza abone olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.